İnandık biz yanındayız, oyunda kal buradayız. Umut var hep sahamızda, vazgeçmek yok burada.
İyi bir sporcu, iyi bir altyapı eğitimi almak zorundadır. Darüşşafaka Doğuş İşbirliği ile Oyunda Kal, basketbol altyapı eğitiminde önemli bir adım atıyor. Ben İbrahim Kutlay, basketbolun temelini oluşturan hareketleri N T V Spor ekranlarından sizlerle paylaşıyorum.
Vazgeçmek yok burada.
Darüşşafaka Doğuş'un tecrübeli altyapı kadrosu eşliğinde Oyunda Kal başlıyor.
Vazgeçmek yok burada.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Güzel, teşekkürler. Ben de iyiyim. Ee, bugünkü antrenmanımızın konusu savunma. Ne oldu? Savunma zor değil mi? Ama hepiniz maçları takip ediyorsunuz. Savunmanın değerini, önemini hepiniz biliyorsunuz. Savunma yapmadan hiçbir oyuncu sahada bir varlık gösteremiyor. İyi savunma yapmayan hiçbir oyuncu e, büyük oyuncu kategorisine giremiyor. Savunma yapmayan takımlar maç kazanamıyorlar. O yüzden tabii ki basketbolun güzel kısmı, zevkli kısmı top potaya atmak, sayı atmak ama en az o kadar e, önemli e, olan kısım da savunma. Bugün de buna çalışacağız. Birebir savunma, takım savunması, yardım savunması, toplu adama savunma, topsuz adam savunması, top aldırmama, e, tuttuğunuz oyuncuyla aranızdaki mesafe. E, bunların hepsi çok önemli detaylar. Bugün buna çalışacağız. E, şimdi hep birlikte oyunda kal diyelim veya idmanımıza başlayalım. Kimde sıra?
bir, iki, üç.
üç. Oyunda kal. Evet, şimdi savunma nereden başlıyor? İlk programda, ilk antrenmanda söylemiştik. Bir kere duruştan başlıyor. Bir basketbolcunun sahada nasıl durması, durması gerektiğini ilk program söylemiştik. Top elimizde ise üçlü tehdit duruşu. Top elimizde değilse stance pozisyonu. Dizlerim kırık.
Belim dik, göğsüm dik, ayaklarım omuz genişliğinde. Ellerimi de açtığım zaman bu duruşun ismi stance. Ayaklarım çok açık değil, çok dar değil. Hareket edebileceğim açıklıkta ve istediğim yöne gidebileceğim konumda, konumdayım. İleri, geri. Duruşum bu. Bu temel prensip. Bunun üstüne Hüseyin Koç ve Tufan Koç size savunmadaki temel prensipleri ve nasıl durmamız gerektiğini, gerek topun karşısına gerek adamın karşısına ne yapmamız gerektiğini gö- gösterecekler. Evet Tufan, başlayalım.
Evet, şimdi öncelikli olarak stance duruşunu bir tekrar edeceğiz. Vereceğim komutla beraber bu konumdan hemen bu formu alacağız. Kollarım açık. İbrahim abinizin de anlattığı gibi vücudumun üst bölümü dik, karşıya bakıyorum. Kollarımla beraber savunmada birazdan göreceğiz. Alan kaplamaya çalışıyorum. Büyük durmaya uğraşıyorum. Bu bizim için çok önemli. Şimdi komutla beraber çok çabuk bir şekilde reaksiyonumu çok çabuk veriyoruz. Hemen stance pozisyonuna geçiyoruz. Hazır. Bravo size.
Güzel, bravo.
Aferin. Aynı anda tek bir ses çık. Çok güzel.
Hadi konsantre ol.
Bravo. Bravo.
Evet, biraz daha alçak. Çocuklar kalça biraz daha yere yakın.
Biraz ayaklarını açabilirsin sen. Biraz ayaklarını aç.
Dışarıda.
Evet, biraz daha
Evet.
Gönder biraz açalım.
açabilirsin.
Çok güzel.
Güzel.
Aferin. Evet. Evet, bravo. Evet, doğrulabiliriz.
Güzel.
Gayet güzel. Bravo çocuklar.
Evet, güzel oldu. Şimdi Hüseyin bize stance kaymasını gösterir misin?
Tabii. Şimdi çocuklar e, savunmada önce şimdi çalıştığımız gibi stance duruşunda olmamız gerekiyor. Burada mutlaka geniş alanı kaplayarak çocuklar e, savunma pozisyonumuzu alacağız. Bizim en temel anlamda çocuklar e, dikkat etmemiz gereken noktalar öncelikle sıçramadan savunma, e, hücum oyuncusu karşısında hareket etmeyeceğiz. Hücumun pozisyonuna göre biz savunma pozisyonumuzu ayarlıyoruz. İşte sol çapraza gittiğini düşünürsek sağ adım, sol adım, sağ adım, sol adım. Burada çocuklar dikkat edeceğimiz nokta ilk adımı çektikten sonra ikinci adımı tekrar denge pozisyonunda kalacak şekilde birbirine temas etmeden çekebilmemiz. Ayak mekaniğinde dikkat edeceklerimiz bunlar. Bir de üst ekstremitede çocuklar e, kol ve el mekaniğini şimdi göstereceğim. Slide yapıyorum. Slide'da çocuklar sol el dribbling yaptığını düşünüyorum hücum oyuncusunun. Sol elimle, kendi sol elimle çocuklar topu rahatsız ederken, topa doğru pressure yaparken diğer sağ elimle de çocuklar pas açısını kapatacak pozisyonda olmam gerekiyor. Slide, sol elimle topu rahatsız ediyorum. Sağ elimle çocuklar pas kanalını kapatıyorum. Terse yönlendirdiğimde, yani sağa doğru yönlendirdiğimde çocuklar sağ el bu defa pressure, Pa- e, topu rahatsız ediyorum. Sol elimle çocuklar pas kanalını kapatıyorum. Tamam.
İstersen drill'e geçelim.
Şimdi çocuklar e, drill'de parçadan tüme doğru gideceğiz. Şimdi ilk olarak kırk beş derecelik açık, açılarla çocuklar e, savunma esnasında, kayma esnasında çocuklar bizim çok fazla kullanacağımız bir hareketi göstereceğim. Elleri ortada tutuyorum. kırk beş derece açıyla çocuklar bir. Dönüyorum. Dönerken mutlaka çocuklar e, karşıdaki hücum oyuncusuna bakıyorum. Küçük adımlarla tam dönüş yapmadan omuzlar karşı gösterecek şekilde küçük adımlarla çocuklar kırk beş derecelik açılarla dönüyorum. Tamam. Burada şimdi bir tane kukamız olacak. Antrenör çizgisine kadar çocuklar hareketi çalışıyoruz. Sonra kukanın arkasından dönüp jog atarak gruba dahil oluyoruz. Tamam. Evet, yerleşelim. Hemen temel duruş stance. Evet.
Önce duruşu gösteriyorsun.
Ellerim çocuklar, evet. Güzel. Doğru açı. Biraz daha kapatabilirsin ayaklarını.
Düdükle beraber başla.
Evet, denge çok önemli. Evet, güzel.
Ayak parmak ucunda. Çok güzel.
Biraz daha yavaş olabilir. Acele etme. Önemli olan doğru mekanikte yapabilmem.
İyice, iyice dön. İyice dön. Evet, dön.
Evet, başlıyoruz.
Güzel.
Güzel. Güzel, evet. Yükselmeden, yükselmeden çocuklar jog atarak dönüyoruz.
Ayak parmak ucunu kullan. Çok güzel.
Koşarak gel. Jog atarak geri gelin. Şimdi bu bitti mi?
Evet.
Şimdi slide, slide gösterelim. Çapraza slide, tekrar çapraza, yarı sahaya kadar zikzak slide'larla gelsinler.
Şimdi çocuklar e, bire sıfır slide çalışması yapacağız. Slide'da çocuklar önce stance oturuyorum. Denge dur dengemi sağladıktan sonra çocuklar dengeli bir duruş. Sağ çapraz bir, iki sıçramadan. Hemen çocuklar biraz önceki çalıştığımız dönüşü işte burada kullanıyoruz. Tık döndüm. bir, iki. Sol çapraza iki slide yaptıktan sonra yine biraz önce çalıştığım dönüş. Sağ çapraz bir, iki. Çocuklar bu düzen içinde, bu hareket mekaniği içinde yarı sahaya kadar stance, slide çalışıyoruz. Tamam.
Başla. Evet, güzel.
Evet, güzel. Yere sağlam basıyoruz çocuklar. Evet, Vahit yükselme dönüşlerde.
Yavaş yavaş, acele etme.
Evet, dönüş daha iyi olabilir Kerem.
Sadece ayakların değil, vücudun da dönecek. Güzel. Daha iyi oluyor.
Şimdi öbür drill'e geçelim.
Evet abi. Şimdi çocuklar ee, savunma drilleri genelde antrenmanlarda oyuncuların biraz zorlandığı drillerdir. Şimdi biz bunu e, biraz daha hem takım uyumunu hem sizin antrenman isteğinizi biraz daha artırmak için çocuklar ikili bir drill çalıştıracağız. Şimdi e, koçun komutuyla birlikte dik pozisyonda bekliyorum.
Beş kişi buraya. Gel bakalım.
Az, müsaade et.
Gel.
Dik pozisyonda bekliyorum. Komut geldi. Stance. Çık komutu geldiğinde çocuklar hemen sağ çapraza iki tane slide yapıyoruz. Slide.
Sen de sol çapraza.
Çaktım. Hemen sol çapraz slide.
Evet.
Ortaya geldim. Sağ çapraz slide. üç sayı dışına kadar çocuklar bunu çalışıyoruz. Evet hazır. Sağ tarafta Tufan koçun yanından geçeceksin çocuklar. Burada da benim. Stance. Çık. Evet güzel.
Güzel.
Hadi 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 güzel.
Hadi bakalım. Haydi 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 haydi.
Çok güzel. Çok güzel.
Aferin, aferin, aferin.
Evet dön. Stance. Çık. Evet artır biraz daha güzel.
Bravo, bravo, bravo.
Çek ayakları. Evet dönüyoruz. Stance.
Aferin.
Çık. Evet çek ayakları.
Bravo.
Çek ayakları.
Çok güzel.
Biraz daha hızlı.
Çok güzel.
Evet.
Aferin çocuklar.
Jogla dönüyoruz.
Aferin çocuklar.
Stance.
Bravo.
Çık.
Bravo, bravo. Hadi biraz daha canlı bakalım hadi.
Aferin, aferin, bravo. Hadi bakalım, hadi bakalım, haydi.
Yapan arkadaşınızı alkışlayın.
Haydi Doruk, Emir,
Evet.
Hadi.
hadi oğlum.
Yapan arkadaşınızı destek olun ki biraz daha daha motive olun. Birbirinizi daha motive edin. Hadi bakalım biraz daha canlı antrenman olsun.
Hadi bakalım. Bizim için önemli bunlar.
Hadi.
Stance.
Haydi.
Çık.
Aferin. Güzel.
Hadi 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 hadi.
Güzel.
Destekliyoruz. Güzel.
Aferin, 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 aferin.
Biraz daha hızlı. Evet.
Güzel.
Aferin size, bravo.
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 Şimdi en temel olan forvet savunmasıyla başlayacağız. Toplu, topsuz adam savunmasında. Hüseyin abiniz topla beraber tam tepede, orta noktada olacak. Evet, Doruk arkadaşınızla ben göstereceğim. Aynı şekilde yine bir kol boyu mesafe veriyorum. İki kolum da açık şekilde arkadaşıma gereksiz yere temas etmiyorum. Oyunun içinde tabii ki bunlar olacak daha ilerleyen dönemde. Burada en önemli şey bu avuç içimin dışarıya dönük olması. Çünkü atılabilecek herhangi bir kötü pasa müdahale edebilmem daha rahat ve daha kolay olsun diye bu şekilde duruyoruz. En kritik nokta benim baktığım yer. Mutlaka karşıya bakıyorum. Ama hem hücum oyuncusunu hem de toplu hücum oyuncusunu aynı anda görmem gerekiyor. Bu çok önemli. Kesinlikle tamamıyla topa dönüp bu, bu, bu şekilde bir hata yapmıyorum. Şimdi Doruk arkadaşınız çok yavaş topu almak için yukarıya doğru hareketlenecek. Ben de aynı Toplu oyuncu savunmasında olduğu gibi slide yaparak ve bu elimi pas kanalının üzerine koyarak onun almasını engellemeye çalışacağım. Çok yavaş başlıyoruz. Evet. Yavaş, yavaş. Sürekli hamle halindeyim. Aşağıya hareketlendi. Hemen bakış açımı değiştirdim. Omzumun üzerinden. Çok mühim. Aynı şekilde yavaş aldırmıyorum. Biz buna deny etme diyoruz. Tamam çocuklar, anlaşıldı mı?
Savunma dedik. Savunmayı niye yapıyoruz? Sayı yememek için. Hücum oyuncusunun silahı ne? Topu. Topu aldıktan sonra avantajı, o avantaj ona geçiyor. Biz o avantajı ona vermemek adına her şey yapmamız lazım. Her türlü zorluğu çıkarmamız lazım topu aldırana kadar. Aldıktan sonra da artık aklımız, vücudumuz ve direncimiz devreye giriyor. Ondan sonra mesafe, ayakta kalma, pozisyonunu bozma önem kazanıyor. Buraya kadarsa bizim isteğimiz ve duruşumuz önemli. Ne kadar çok aldırmamak isterseniz o kadar başarılı olursunuz. Şimdi ona göre yapalım.
Evet, haydi bakalım. Hazır. Evet, çalışalım.
Evet, topu görüyorum. Topu görüyorum.
Çalışalım. Çok güzel. Evet, aferin.
Güzel, güzel.
Hazır. Topu görelim. Mutlaka. Evet, aşağı giderken de sıçramayalım. Evet, güzel. Hazır. Aferin. Sıçramadan. Sadece kayma aynısı.
Çocuklar yer değişiyoruz. Bir sağ forveti savunacağız, bir sol forveti.
Güzel. Güzel.
Burada yapan buraya geçiyor, burada yapan buraya geçsin.
Evet, çok güzel.
Evet, çok dönmene gerek yok Kerem.
Aferin. Sıçrama. Çok güzel.
Güzel.
Oturalım.
Otur bakalım, aç kollarını, aç kollarını, aç kollarını.
Kollar, aç kolları, aç kolları. Alan kaplıyoruz, unutma, konuştuk.
Evet. Topu gör, topu gör, topu gör.
Çok güzel. Evet. Aferin, kollar.
Evet, topu pozisyonunu gör.
Kollar, bravo.
Vay, topu görmüyorsun.
Bravo. Evet.
Bak topa.
Çok güzel. Evet.
Bak topa, evet.
Evet.
Evet, oyna bakalım.
Güzel. Evet, omzunun üstünden topu gör bakalım.
Evet.
Evet, şimdi omuz üstünden.
Evet.
Dönme tamamen topa.
Güzel.
Çok güzel.
Devam. Başla.
Bravo. Bravo. Çaba. Çaba.
Devam.
Aferin. Çok güzel. Sıçramadan.
Topu gör. Topu gör.
Güzel.
Evet.
Topu görelim. Aferin.
Evet.
Evet, güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın arkasından e, üçe üç top, adam görme, yardım savunmalarına çalışacağız. Kısa bir ara.